Ehli beytten başka yok mudur dostu? Yolumuz Kerbela'dan yali yali yali.
Değerli gençler ve çocuklar. Bugün insan sevgisi, hoşgörü,
Güneşler yanar. Canan bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir. İnanmayın.
Hacı Bektaş Veli, Anadolu kültürünün en önemli düşünürlerinden, en büyük bilgelerinden biri. Bugün bu topraklarda bizim topraklarımız diyebiliyorsak, Hacı Bektaş Velilerin bunda etkisi çok büyük. Bektaşilik öğretisi sadece kendi çağına hitap etmez. Bütün çağları ve halkları kapsar. Bu öğreti savaş yerine barışı, düşmanlık yerine dostluğu, cehalet yerine akıl ve bilgeliği, kin yerine sevgi ve hoşgörüyü telkin eder. Biz de İzmir'de bu öğretiyi tarifleyen bir anıt yapmak üzere çalışmalarımıza başlamıştık. 4 Kapı 40 Makam öğretisinden aldığımız ilhamla tasarlanan bu anıt, insan olmanın erdemlerine, kadim Anadolu kültürüne, burada Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda yer açıyor. Bu anıt çokluk içinde birlik, birlik içinde çokluğun kenti İzmir'de varlığın birliğine bir alan açıyor. Buradaki her bir kapı onar makamdan oluşuyor. Bu 4 kapı ve 40 makam kamil insan olmanın aşamalarını ve zorluklarını gösteriyor. Anıtın ortasında yer alan güvercinse Hacı Bektaş Veli'nin bizatihi kendisini temsil ediyor. Kamil insan nefsini, ruhunu terbiye edebilmiş, yaşamını iyiye, doğruya, güzele adamış kişidir. Bu anıtın kamil insan olma yolunda herkese yol göstermesi dileğiyle bu parka da adını veren bir Aşık Veysel şiiriyle sözümü tamamlayayım.
Sana yalvarıyor Veysel biçare, yine senden olur her derde çare. Bir arzuhal sundum gani hünkâre, keremin ihsanın bol Hacı Bektaş.
Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Dört kapıyı 40 makamı bilen gelsin işte meydan. Hünkârımız 13. yüzyılda Orta Asya'dan Suluca Karahöyük'e yani Hacı Bektaş'a geldiğinde insanları bir araya getirmenin ve huzuru sağlamanın yolunun sevgiden geçtiğini biliyordu. O her şeyin özünde insanı aramış, insanları ayrıştırmayıp bir araya getirmiş, insanı merkeze koyan dört kapı 40 makam öğretisinde diller, dinler, ırklar, cinsiyetler arasında köprüler kurmuştur. Hacı Bektaş Veli'nin günümüzden 700 yıl öncesinde harcını insana koyduğu dört kapı 40 makam öğretisi aynı kutsal karadut ağacı gibi tüm Anadolu'da kök salmış, kamil insanlar yetiştirme fikriyle hakikat kapısında meyvelerini vermiştir.
Ülkenin gerçekten de Hacı Bektaş barışına, sevgisine, kardeşliğine ihtiyaç düştüğü bir süreçte geçiyoruz. Hepimizin özlemi barış, sevgi ve kardeşlik. Ülkede insanların etnik kimliğinden, inancından, dilinden, renginden dolayı ötekileştirildiği, yok sayıldığı, inkar edildiği bir dönemde ülke yönetenlerin bu barış ve sevgiye düşmanlığından dolayı Hacı Bektaş'ın sevgisini ve barışını simge eden aslan ve ceylana dahi tahammülü olmayan bir dönemde bir yerel yöneticinin, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'in bu barışı, sevgiyi, kardeşliği simge eden, o düşünceyi bu coğrafyaya yayan, dünyanın dört bir yanına yayan hünkârın düşüncesini burada eser haline getirdiği için başta kendisine ve tüm emekçi arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bizim böyle yöneticilere ihtiyacımız var. Umarım İzmir, Türkiye'nin dört bir yanındaki bu ülkeyi yönetenlere bir ışık olur.
Ne güzel söylemiş, nefsine ağır geleni kimseye tatbik etme demiş. Bu güzel hediyeyi Hacı Bektaş'tan İzmir'e hünkârımızı burada güzel bir şekilde ağırladığı için hediye etmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.